Üzerine tam yedi kez yıldırım düşen Roy Sullivan, şansının yaver gitmesiyle hiçbir yıldırım kazasında ölmedi. İlk yıldırım çarpması deneyimini bin dokuz yüz kırk iki yılında Shenandoah Ulusal Parkı'nda bekçilik yaparken yaşayan Sullivan'ın kulübesine yıldırım düşer. Canını kurtarmak için kulübeden çıkan Sullivan tam kurtulduğuna sevinirken dışarıda bir yıldırım daha düşer. Hem de Sullivan'ın tam üzerine. Bu olayı çevresine bir anı olarak anlatan Sullivan aynı olayı yıl bin dokuz yüz altmış dokuz olduğunda arabasına düşen bir yıldırım ile tekrar yaşar. Üçüncü yıldırım çarpması deneyimini bin dokuz yüz yetmiş yılında yaşayan Sullivan bu defa evinin bahçesinde yakalanır ve sol omzu yanar. Dördüncü deneyime ise yine Shenandoah Ulusal Parkı'nda yakalanır ve saçları yanar. Roy Sullivan dördüncü yıldırım çarpması sonucu en sonunda seçilmiş insan olduğunu düşünür ve yanında sürekli olarak su taşır. Ayrıca fırtınalı havalarda dışarı çıkmamaya çalışır. Sullivan artık çok daha dikkatli olmaya çalışsa da beşinci yıldırım bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kamyonetine giderken ve altıncı yıldırım ise bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında onu yakalar. Son yıldırım çarpması deneyimini bin dokuz yüz yetmiş yedi yılının güneşli bir cumartesi günü yaşayan Sullivan, havanın güzelliğini fırsat bilerek balık tutmaya gider. Fakat bir anda kara bulutlar toplanmaya başlar, gerisi malum. Yıldırımlarla olan bu değişik ilişkisi nedeniyle Roy Sullivan Guinness Rekorlar kitabına üzerine en çok yıldırım düşen insan olarak girmeyi başarır. Bazı bilim adamlarına göre Sullivan'ın işi gereği açık arazide dolaşması şanssızlığını tetikleyen bir unsurdur. yedi yıldırım düşmesine rağmen ölüme meydan okuyan Sullivan yetmiş bir yaşındayken intihar ederek yaşamına son verir. İstatistiklere göre herhangi birisinin yıldırım çarpma olasılığı binde üçtür. Birisini yedi kere yıldırım çarpma olasılığı ise yirmi iki septilyonda birdir.
Bir videonun daha sonuna geldik. Ben Niyazi Şentürk. Yeni bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.